Ben, ben bakıyorum. Şimdi şahıslar adına ilk söz Burdur Milletvekili Sayın Yasin Uğur'da. Buyurun Sayın Uğur.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi bir yılı Bütçe Kanun Teklifi'nin on üçüncü maddesi üzerine şahsım adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle genel kurulu ve ekranları başındaki milletimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, iki bin yirmi bir yılı tüm dünyayı ve ülkemizi derinden etkileyen koronavirüs salgını nedeniyle her açıdan zorlu geçti. Gerek sağlık gerekse ekonomik yönden tüm dünya devletleri çok çetin sınamalara tabi oldu. Gelişmiş ülkelerin bu salgın, salgın karşısında ne kadar aciz duruma düştüklerine hepimiz şahit olduk. Hamdolsun ülkemiz bu zorlu süreci AK Parti hükümetlerimizin on sekiz yılda yapmış olduğu sağlık yatırımları sebebiyle nispeten daha az hasarla atlatıyor. Yine ekonomi konusunda alınan tedbir ve teşvikler zor durumda olan vatandaşlarımıza ve işletmelere yapılan destekler sayesinde bu süreci pek çok ülkeye göre daha az hasarla geçiriyoruz. iki bin yirmi yılında ülke olarak sadece pandemi süreciyle uğraşmadık. Doğu Akdeniz'deki haklarımızı aramak için Libya'nın meşru hükümetiyle yapmış olduğumuz deniz sınırlarını belirleyen anlaşma ile darbeci Hafter'i destekleyen başta Fransa olmak üzere birçok devleti rahatsız etti. Libya ile yaptığımız bu anlaşma ve sonrasında gerçekleşen askeri ve stratejik işbirliği sayesinde bölgenin kaynaklarını sömürmek için orada olan devletlere rağmen hem Libya'daki karışıklık sona ermek üzere hem de ülkemizin menfaatleri korunmuş oldu. Değerli milletvekilleri, yine Doğu Akdeniz'de Mavi Vatan'da milli arama ve sondaj gemilerimizle doğalgaz aramaları yaptık. Yunanistan, Fransa ve Avrupa Birliği hepsi bize karşı çıkmasına rağmen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde milli menfaatlerimiz konusunda asla taviz vermeden dik durduk. Kardeş ülke Azerbaycan'ın öz toprağı olan Karabağ'ın otuz yıllık işgaline karşı her anlamda verdiğimiz destekler ile Karabağ'ın özgürlüğüne kavuştuğuna bizzat şahit olduk. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kırk altı yıllık kapalı Maraş'ı halkın kullanımına açtık. Ve dünyadaki tüm Müslümanların ve ümmet-i Muhammed'in hasretle beklemiş olduğu açamazsınız dedikleri Fatih'in emaneti Ayasofya'yı özgürlüğüne kavuşturarak ibadete açtık. Değerli milletvekilleri, işte iki bin yirmi yılında bu saydığım örnekler dışında da birçok sınamalarla karşılaştık. Çok şükür hepsinde de tüm dünyayı şaşırtacak şekilde başarılı olduk.
Peki nasıl başarılı olduk? on sekiz yıllık iktidarımız döneminde sağlık alanında sağlık sisteminden hastanesine, sağlık personelinden ekipmanına yatırım yapan bir hükümet olmasa, iki bin iki yılında savunma sanayinde yüzde on sekizlik yerlilik oranını yüzde yetmişlere getiren bir hükümet olmasa, verilen destek ve teşviklerle milli teknoloji hamlesi sayesinde yerli İHA'lar, SİHA'lar ve benzeri birçok askeri araç ve mühimmatı yapan bir savunma sanayi olmasa ve hepsinden önemlisi on sekiz yıldır ülkeyi vizyonu ve dik duruşuyla tek derdi millet olan büyük lider Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yönetmese bu başarılar kendiliğinden olur muydu? Tam bağımsızlık yolunda ilerleyen ülkemiz ekonomi, eğitim, sağlık, savunma, demokrasi alanında yüksek kazanımlarıyla mesafe almış ve en önemlisi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın üstün cesaretle sergilediği liderlik vasfıyla taçlanmıştır. Hatırlayın, iki bin on dokuz yılında Davos'ta One Minute çıkışıyla başlayan haksızlığa karşı dik durma, adaleti tesis etme hamlesi Birleşmiş Milletler ve Dünya beşten büyüktür çıkışıyla büyüyerek dünyada dikkatleri üzerine çekmiş, mazlum milletlerin de umut ışığı olmuştur. Bugün geldiğimiz noktada, bugün geldiğimiz noktada duruşu ve yönünü, duruşu ve yönü çok net olan bir Türkiye var. Bölgesinde ve dünyada yaşanan olaylara bile dünyanın bilinen güçlerinin penceresinden bir ülke bakan bir ülke olmayı reddeden, kendi çıkarlarını önceleyen ve bundan asla taviz vermeden durabilen bir Türkiye var. Tüm dünyanın insan hakları ve eşitliği konusunda büyük savrulmaları yaşadığı günümüzde güçlü siyasi, askeri ve ekonomik duruşu ile hem gönül coğrafyamızda hem dünyanın her yerinde adalet isteyen halkların yanında yer aldı ve savunucusu konumuna geldi. Ülkemiz bu yönde çizdiği kararlı duruşu sürdürmeye devam edecek inşallah. Değerli milletvekilleri, büyük milletlerin büyük hedefleri olmak durumundadır. Hamdolsun ülkemizin de iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedefleri var. Elbette bu hedeflere ulaşmak için
Tamamlayalım lütfen.
Sayın Başkanım tamamlıyorum.
Buyurun.
Elbette bu hedeflere ulaşmak için çetin bir mücadele veriyoruz. Ama işin o kadar kolay olmadığının da farkındayız. Partimiz kurulduğu günden beri yeniliklerin ve reformların partisi olmuştur. Hiçbir zorluk karşısında pes etmemiş, çare bulmak için reform yapmaktan kaçınmamıştır. Önümüzdeki yıl ve yıllar ülkemizi yeniden cazibe merkezi, cazibe merkezi yapacak reformların yılı olacaktır. Ülkemizin yükselişi hiçbir şer güç tarafından engellenemeyecektir. Büyük ve güçlü Türkiye idealimiz için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Sizlerin de bu büyük fotoğrafı bir gün mutlaka yerli ve milli açıdan göreceğinizi umut ediyor. Üzerinde görüştüğümüz iki bin yirmi bir yılı bütçe kanun teklifinin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle sizleri ve aziz milletimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.